Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam, tamam. Geliyorum, geliyorum. Göt herif. Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Aman tanrım Sam.
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol.
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan. Ah.
Ah tanrım.
<laughs> Doktorlar beni güzelce yamadı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen... Eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam. <laughs> Hey hey, sen iyi misin?
Evet. Biraz hava alayım.
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam tamam, yavaş ol. Hadi, otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Ah, bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayda, ne gibi mesela?
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
Pekala. Sir Francis Drake'in kendisini ölü göstermesi hakkında teorimizi hatırlıyor musun?
Evet.
Pekala, doğruymuş. Çünkü tabutunu buldum.
Panama açıklarında mı?
Evet, evet. Peki ne oldu biliyor musun? Tabutu açtım, içinde ceset yoktu.
Evet.
Ama dibinde adamın günlüğü vardı.
Hadi canım.
Yani ne diyebilirim ki işte? Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize 3-5 kolye falan attık yani. Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, benim başım bayağı belada.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum. Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <laughs>
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
8 metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
Evet.
Vamonos.
Ah siktir.
Los demás están en posición.
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Mükemmel.
Bunu ne zamandır planlıyordum?
Buraya adım attığımdan beri. Samuel, hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Vay anasını be. Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio.
Aman tanrım.
Bu adamlar sadist. Dünyaya iyilik ediyoruz he? İşte lazım olacak. Nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun?
Evet, hatırlarım herhalde.
Abran todas las puertas.
Ah Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın.
<laughs> Haklısın. Hakanlo. Yakın dur Samuel. Yanımda kal.
Bu delilik.
<laughs> Özgürlüğümüzü kazanmamız gerekecek.
İşte başlıyoruz.
Sigan al frente. Gidelim. Hadi. Samuel siper al. Hadi gidelim. Onları sağ yakalayalım. Lanet olsun, bırakın onu.
Teşekkür ederim.
Gördün mü? Plan işe yarıyor.
Evet, gördüm. Peki şimdi?
Estamos en posición. ¿Están listos?
Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel, bir yere saklan.
Ne? Neden?
Dediğimi yap. Sen iyi misin?
Evet. Evet, iyiyim.
Estamos bien.
Entendido. Sígame. Las camionetas están en camino.
Muy bien.
¿Y este gringo?
El gringo está conmigo. Mantenga el orden.
¡Cuidado! ¡Tenemos a caliente aquí! Lanet olsun. ¡Te tengo, gringo!
Geri çekil hadi herif. Hadi.
Evet.
Temizleyin hadi.
Neredeyse vardık.
Evet, neredeyse.
Estamos bien. Samuel siper al. Samuel, birazdan ya öleceğiz ya da özgür kalacağız. Hazır mısın? Solunda.
Hareket zamanı.
Samuel geri çekil.
Ah, lanet olsun. Ah siktir be. Peki şimdi ne yapıyoruz?
İlerle hadi. Sakın durma.
Ya.
Ateş et.
Sıkıldım.
Dayan hadi. <laughs> Gördün mü? Daha sonra soluklanırsın. Yürü hadi.
Las camionetas están en camino.
Durmak yok. Durduramayacaklar. Git. Onları boş ver. Koş hadi.
Agua. Hadi Samuel, iç şunu.
Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında.
<laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç.
Sağ ol.
Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur.
Evet, iyi olur. Peki, sence Avery'nin hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer?
Bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim.
Ne kadar?
Başlayana kadar bir şey söylemem zor.
Yerini bildiğini söylemiştin.
Evet, biliyorum. Evet ama... Bak Avery öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Tetengasaki.
Abla tamam. Dur, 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 dur bir dakika. Hey, sakin ol. Hey. Ah.
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi, sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo. Tamam. Sorun şu ki, şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim.
Ne kadar sürer?
6 ay.
<laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. 3 ay.
3 ay da mümkün de.
3 ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle.
3 ay. Hazinenin yarısı.
Şimdi, eğer kaçarsan ya da hazineyi saklamaya kalkarsan ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan haberim olur. Ve hiç ummadığım bir anda orada olurum. Ve o noktada ölüm erişemeyeceğim bir merhamet olur.
Al. Hadi. Kalk. En yakın kasaba. 10 kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos.
Peki ya bulduğumda? Nasıl olacak?
Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Buena suerte, Samuel.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım.
Bu hiç iyi olmamış.
Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve
Kaldığımız yerden mi? Sam, kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas Katedrali'nin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca didik didik aradık. Avery'nin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı.
buna hiç şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadı?
Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve eminim Rafe'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor.
İyi de Aziz Dismas'ın haçı bu.
Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boştu hatırlarsın.
Ha siktir, bu hala sağlam. Avery birden fazla haç yapmış.
Evet. Yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey...
Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
İyiymiş. Nerede peki bu?
Aa, bu nadide parça 3 gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi malikanesinde.
Rossi malikanesi mi?
Orayı biliyor musun?
Evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun?
Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela.
Ha. <laughs> Tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez.
Aa,
Ama evet, sen onu oradan çalacaksın ha?
hayır. İkimiz çalacağız.
Ne?
Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım.
Ne?
Hayır bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek daha donanımlı insanlar var.
Mesela kim?
Ne bileyim ben mesela...
Ya hayret bir şey.
Mesela Charlie Cutter olabilir.
Hayır, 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 kesinlikle olmaz.
Ben hep bu tür işleri bu adama yaptırıyorum.
Ne Charlie'ye ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine hayatımı emanet edemem, anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var.
Hadi ama Sam, başka bir yolu olmalı.
Kalan süreye bakarsan yok. Ve Alcazar'a göre de yok.
Hey, merhaba aşkım, ne haber? Evet bak olanlara inanamayacaksın. Jameson biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> Evet. Biliyorum, biliyorum ama görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek.